Evet değerli izleyenler, sevgili takipçilerimiz, sizlere bugün Gönen'e on kilometre olan komple Gönen manzaralı bir köyümüzden <clears throat> sesleniyorum. Hangi köydeyiz? Atıcıoba köyündeyiz. iki yüz otuz rakımlık, e, etrafı komple ormanlarla çevrili güzel bir köydeyiz. Köyümüze yaklaşık e, beş yüz metre var mıdır? Yoktur. Köye iki yüz elli üç yüz metre diyelim fazla fazla olan hemen yanındaki arazimizin tanıtımını yapacağız. Ee, oraya geçmeden önce şöyle Murat abimle beraber yola doğru ilerleyelim. Şimdi bu yola bahset, yoldan bahsetmek istiyorum. Murat abi, şu ileride görmüş olduğumuz meşelerin oraya kadar, şu an gözüken buraya kadar resmi kadastro yolumuz var. Ama bu, bu yol yüz yıldır devam ediyor. Hatta bu yol Gönen'e kadar gidiyordu. Her zaman da kadastrocu arkadaş e, bilememiş ya da bir şey olmuş. Orada yol bitiyor, resmiyette bitiyor ama kullanım olarak herkes bu yolu kullanıyor. Ee, daha sonra mesela dikkatimi çeken bir şey oldu. Şurada gösterelim Murat abi. Çok uzak olmadığı için köyün yanında bir su deposu var. Sanırım boşa akan bir su. Adam plastik boruyla suyu borusunu çekmiş. E, aşağıda hobi bahçesi yapmış. Karpuzunu, kavununu suluyor. Burası çok değerli. Neden değerli? Dünyaca ünlü diyebiliriz. Ee, ondan fazla çiftlik var burada. Ee, büyükbaş ve küçükbaş olmak üzere. Ve aynı anda ceviz, hurma bahçesi gibi büyük bahçelerimiz de mevcut. Evet, yerimizin sınırı tam buradan başlıyor. Bir. Hemen gösterelim. Bir tanesi beş bin yedi yüz elli metrekareydi. Mal sahibimiz de yanımızda. Hemen Murat abi şöyle gösterelim. Sana zahmet çeker misin? Sen yanaştır. yüz on altı parsel. Şöyle. beş bin yedi yüz elli metrekare.
Diğeri de hemen yanında yüz on üç parsel iki bin dokuz yüz on iki metre. sekiz bin küsür yapıyor. İki parselden oluşan bu arazimizi tanıtacağız. Evet Murat abi, sen hep araziye girmek istiyorsun ama o öncesinde şunu gösterelim. Şuradan e, komple Gönen manzarasını zoomlamanı istiyorum. Sonra birlikte arazinin eğimine, köşelerine, sınırlarına değineceğiz. E, Çıplak gözle daha çok net gözüküyor ama bütün Gönen ayaklarınızın altında ve çok güzel bir hava akımı var burada. Mal sahibi de yanımızda. Evet, yerimiz burası. İçinde bu sene e, ekim olmadı, bilerek ota bırakıldı. Otlar da biçildi. Balya yapıldı. Biçer, e, ot biçme makinesiyle biçildi. Balyalandı. Herkes ahırlarına otlarını koydu. Şimdi Murat abi, e, değerli izleyenlere şöyle seslenelim. Şu uzun çalıların olduğu yer zaten gözle görünüyor. Komşu parselle sınırımız. Evet. Gel abi ağaçlara bakalım bizim sınırda mı? Çünkü yüz on üç parselde çok fazla ağaç var. Hemen bakalım. Bakın sınırda. Tam sınırda olanlar var. Tam sınırın bu tarafında olanlar da var. Eğer bazı köylerde, tabii kadastrocunun çektiği ip kayda değerdir ama bazı köylerde hakkaniyetli olmak için e, hepsi eğer bir, bir sıra olarak sınırdaysa bir sana bir bana gibi bölüştürmeler olabiliyor. Burada öyle bir sorun yaşamazsınız. Yerimiz böyle aşağı doğru Murat abi hemen gösterelim. Hafif meyilli. Yani e, su ihtiyacınızı yukarıdan alırsanız buraya çok güzel meyve dikilir değil mi abi? Ağaç dikimi olur.
Ceviz dikilir.
Ceviz, kiraz, üzüm, incir de çok güzel oluyormuş burada. Ee, daha sonra tabii aslında şeye de değinelim. Şimdi iki parselden oluştuğunu söylemiştik ya Murat abi. Şimdi gel üst taraftan e, diğer parselimize doğru gidelim. Çünkü e, iki parselin arasında herhangi bir çit yok. İlhan abi, tek tek satılık mı? İkisi bir arada mı? İkisi bir arada satılık olduğunu söylüyor. Duruma göre tek tek de verebiliriz dedi. Tabii fiyatı da ona göre görüşürüz. Alıcıyla satıcıyı birleştiriyoruz. Aralarında pazarlığı bitirip biz de elimizden geldiği kadar her iki tarafın gönlü olsun diye uğraşıyoruz. Evet, tek tek de satılabilir dedi, duydunuz. Şimdi drone görüntüsünde zaten buranın manzarasını size göstereceğim. Çok güzel taş evleri de yapmışlar. Buraya yukarıya bir güzel bungalov evi koyduğunuzda, buralarda meyve ekti, meyve ağaçları diktiğinizde hem havadar hem de bütün Gönen ışıl ışıl.
Böyle bir boğaz var değil mi?
Çok güzel bir boğaz var, o esinti var. Şöyle karşıdaki dağları da bir gösterelim Murat abi. Ben de o arada haritayı açacağım. Aradaki e, şeyi göstereceğim, sınırımızı. Belki ma-, e, müşterilerimiz sağda küçük parsel almak ister. Hemen şuradaki meyve bahçesini de gösterelim. Az önce evet demek istediğimiz bu.
Ceviz bahçesiymiş o.
Bakın orası da Aynen ormanlara cepheli bir yer. Orası da e, ceviz bahçesi yapıldı bir iki senedir. Şu anda muhtemelen verim alıyorlardır. Evet. Şöyle. Evet. Yani aşağı yukarı. Şu ağaçlarımızın olduğu yerden bu şekilde şu taraf iki bin dokuz yüz on iki metrekare. Ekrana göre sol taraf. Sağ taraf zaten büyük olan beş bin yedi yüz elli diye söylemiştik. Ee, şöyle bir fark var aralarında. iki bin dokuz yüz on iki metrekare olan yer şu gördüğünüz ağaçların aşağısına kadar gidiyor. Dereye kadar iniyor. Yani o aşağıdaki bütün ağaçlar bizim sınırımızda. Şöyle öbür köşeyi de gösterelim. Bak çiftlikler de buradan e, birkaç tanesi gözüküyor. Murat abim göstersin. Ki çok daha büyük havuzlu villalar, taş evler, bir sürü çiftlikler o kadar çok ki. Evet. Aynen de şu an Muratların üstündeyiz. Şuradan da çok güzel gözüküyor meyve bahçesi. Böyle bir yer buraya yapabilirsiniz. Güzel bir şekilde. Ve yerimizin en alt kısmına indiğimiz halde bütün Gönen Murat abi hala gözüküyor. Yine ağaçlar tam sınırda. Aşağıdaki ağaçlar tam sınırda. Fakat dere kenarındaki bütün ağaçlar bizim tapumuzun içerisinde. Ağaç kesimine karşıyız. Fakat resmi olarak devletten izin alarak resmi tapulu kesim yapıp bir gelir de elde etmek istiyorsanız onu da onu da yapmakta sahip, ona yapmaya sahipsiniz ve özgürsünüz artık. O sizin bileceğiniz bir şey. Ama e, ağaçları kestirmenizi tabii ki istemeyiz. Evet Murat abi. Şimdi ne kaç dakika oldu? Yedi buçuk, bayağı da anlattık. Çok da anlatılacak bir şey yok. İki parselden oluşan arazimizi çektik size. Evet, Gönen'e on kilometre yedi dakika, altı yedi dakikada geldik. İki tane yolu olan, yol boyunca hep çiftlikler olan, e, köy yolunun devamlı işlediği, ferah, rüzgar alan, zaten kulaklığa geliyordur. Havadar, e, temiz hava, bol güneş dedikleri yerlerden bir tanesi. E, aynı anda komple Gönen manzaralı. Yerimizin fiyatı bir Akçapınar'da Gönen'i gören tarlalar kadar yüksek değil. Fiyatı da hesaplı. E, yüz on altı ile yüz on üç parsel olmak üzere Atıcoba'ya bağlı iki parselin tanıtımını yaptık. yüz on üç parselimiz burası. yüz on altı parselimiz de hemen şu sağ elimde gösterdim. Mal sahibinin durduğu bölge. E, arabamızı köyün girişindeki su deposuna bıra- bıraktık. E, yaklaşık bir buçuk iki dakika bile yürümedik. Çok yakın. E, muhtemelen drone'u kaldırdığında da yakınlığı gözükecektir. E, Efendim? Evet, meşelerden bahsettim. Bizim tapumuzun içinde olduğunu söyledim. Şimdi drone'la daha iyi net göreceksiniz ve ben burayı kapak resminde şey yapmayı düşünüyorum. İki parselin arasında çizgi çekip iki ayrı parseli göstermek için bir çizgi çekeceğim. İsterseniz tek tek de alabilirsiniz. Biz ikisinin fiyatını yazacağız. Tek tek isterseniz de açıklama bölümünü e, yazan fiyat üzerinden telefonla tek fiyatını söyleriz hangini seçerseniz. Telefon çekmeme problemimiz hemen bakalım. Yok. İnternetimiz çekiyor. Ee, bakalım burada kim almak ister? Burası ilk defa ilana koyuluyor. Bu işe ilk başladığımda beşinci video olarak burayı çekmiştim. Karda böyle titremiştim. Hiç yayın almadık. İlhan abim koyalım dedi. Geldik. Çektik. Burada birkaç yerimiz daha yarın öbür gün çıkacak inşallah. Şimdi drone görüntüsü sizleri baş başa bırakıyorum. Murat abimden saygılar, sevgiler. Benden de kucak dolusu saygı ve sevgiler. Sağ alt butondan abone olmayı unutmayınız. WhatsApp grubumuza dahil olmak isteyenler çok oldu. WhatsApp grubumuz gayet kalabalık. Ee, siz de dahil olmak istiyorsanız, bu cümlemi ilk defa duyuyorsanız beş yüz kırk altı yedi yüz altmış üç on on numaralı telefondan WhatsApp grubumuza e, dahil edebiliriz. Bir mesaj atmanız yeterlidir. Ayrıca bugün Cambaz'daki bir tapumuz oldu. Parsel bilgisi vermeyeceğim. Ee, mesela o WhatsApp grubundan satıldı. Ee, WhatsApp grubunda olmak istiyorsanız mutlaka ilana girmeden önce haberim olsun diyorsanız bizle iletişime geçebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yorum yapmayı, beğeni atmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayın. Saygılar, sevgiler. Alya Emlak olarak hoşçakalın.